Herkese selamlar. Bugün AliExpress'ten almış olduğum QuadLock telefon tutucuya bakacağız. Orijinal değil tabii ki ama gayet de güzel, kullanıyorum bir süredir. Bu diğer arkadaşım aldığımız ikincisi. Önce size kurulumunu göstereceğim şu şekilde. Şu vidayı alıyorsunuz. Bu arada bu yanında gelen titreşim modülünü ek olarak kendiniz satın alabiliyorsunuz. Aldığınız yerde ekstra olarak var. Linkini bırakacağım. Şöyle bunu açtınız. Şu arkasında vidası var, çıkıyor. Sonra bunu buraya şöyle istediğiniz gibi hizalıyorsunuz. Şu ince alyanı alıyorsunuz. Bunun içine tık takıp şöyle hizalıyorsunuz. Tamam mı? Bunu buradan sıktınız mı oluyor. Bu arada bu şeylere mutlaka tavsiyemdir. Loctite ya da Loctite'ınız yoksa uçlarına biraz sprey boya vesaire bir şey sıkın ki çıkmasın. Çünkü bunlar fiberli şey değil, vida değil. Mutlaka şey oluyor. Titreşimden sonra bir süre sonra çıkıp telefonunuz düşebilir. Türkiye'den de almadığınız için kimseye hak iddia edemezsiniz. Buraya girmiyor bu arada. Böyle takıp sıkıyorsunuz. Bu titreşim modülünü taktıktan sonra sıra buna geliyor. Bunu da alıyorsunuz. Şöyle hizalıyorsunuz. Düz mü? Düz. Aldınız. Yine kalın alyanı alıyorsunuz. Kalın olanını. Şöyle oturtayım önce de yerine. Heh. Bunu niye takamadım? Vidası mı yalama acaba? Yo değil. Yo değil. Heh, tamam. İlk defa takıyorum ya, biraz sert vida yeri. Şöyle aldık. Çevirdik. Şöyle hizalarsanız, düz tutarsanız iyi olur. Bakın bu bir tık yamuk. Bunu bir tık yukarı aldım. Düzleşti. Şöyle sıkıyoruz, sıkıyoruz. İyice güzelce sıkıyoruz. Bunların ikisine de sprey boya ya Loctite sıkarsanız bakın ne güzel tutuyor bunu, gördünüz mü? Titreşim modülünü. Bunu böyle taktınız. Bu şekilde oluyor. Sonra geldiniz. Telefonunuzu aldınız. Şöyle. Bu şimdi elimde olduğu için biraz zor takılıyor. Gidondayken daha rahat. Taktınız. Hop. Çevirdiniz, çıktı. Bunu takarken bastırmanıza gerek yok. İsterseniz bastırabilirsiniz de ama hiç gerek yok. Şey de takabiliyorsunuz. Şöyle hop yatay da takabiliyorsunuz. İki türlü bence çok güzel. Titreşimleri çok güzel absorbe ediyor. Bu titreşim modülünü almamızın nedeni telefon kameraları bir süre sonra motosiklette kullanırken bozuluyor arkadaşlar. Onun için titreşim modülü <laughs> engellidir. Önemli. Şimdi hadi gelin bakalım motorda nasıl duruyor, nasıl performans gösteriyor.
Evet. Ben buraya önce şuraya bağlamıştım ama biraz fazla yukarıda oldu, onun için şuraya aldım. Şimdi telefonunuzu aldınız, çıkarttınız arka cebinizden. Yapacağınız şey bu kadar. Bitti. Çıkartmak için de tık aldınız, bastınız. Çıktı. Mis. Yan mı takacaksınız? Şöyle daha tam alışamadım tabii. Tık. Tek sefer. Eliniz pratikleştiği zaman çok kolay şey yapıyorsunuz. Şimdi yolda bir dik takalım. Şöyle bir testine bakalım. Motor da soğuk. Biraz ısınmasını bekleyelim bu arada. Bende normalde güzel bir yine telefon tutucu vardı ama böyle titreşim modüllü falan değildi. Şöyle vidalı kıstırmalılar var ya, onlardandı. Ama bu çok pratik. Dün de biraz fuara gidip gelirken denedim ilk. Gayet güzeldi. Kullanışlı. Şöyle bakın, şurada duruyor. İstediğiniz gibi isterseniz yan koyun. Bunu şöyle ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şöyle önüme koydum. Şu şekilde. Bu arada motora da cam yaptım. Bunların hepsini <laughs> anlatacağım, motora neler yaptığımı. Hazırda gelmişken şuradan böyle bir hop çıktık. Hop. Bu şekilde. Bence çok kullanışlı, çok pratik. Özellikle titreşim modülünün olması çok iyi. Ya şu titremeler normal. Üstünde titreşim modülü var ama diğer şeyde normal telefon tutucularında şunu yaşıyorsunuz. Motorun tüm titreşimini, bu motosikletteki işte atıyorum özellikle benimki gibi tek silindirli bir motosiklet kullanıyorsanız bu motorun bütün titreşimini işte elinize vesaire veriyor. Ve bu elinize verdiği, işte ayağınıza verdiği titreşimleri telefona da aktarıyor. Ama bu titreşim modülü onları bir nebze de olsa absorbe ettiği için kameranız kolay kolay zarar almaz ki. Kamera sensörleri özellikle bu motosiklet kullananlar şey yaptığı zaman telefonunu motoruna telefon tutucuyla vesaire taktığı zaman garanti dışı kalabiliyor, arızalanıyor ve biliyorsunuz bir telefonu artık tamir ettirmek bile çok para. Ben dönelim. Bu şekil. Dün de fuara gittim. Fuarda biraz video çektim ama çekimler pek hoşuma gitmedi. Bir daha gideceğim zaten. O zaman yine tekrar çekimler yapacağım. Ama neyse, konumuz bu değil.
Şey açık değil değil mi benim ya? Rüzgar almasın. Açıkmış. Heh. Rüzgar almasın şey mikrofon. Şimdi benim kaskın ağız bölgesinden çok sağlam şey. Açtığınız zaman havalandırması çok iyi. Çok iyi rüzgar veriyor ağız bölgesine. Yazın çok iyi. Kışın da belli havalarda çok iyi ama onu açtığım zaman direkt mikrofona <laughs> rüzgar gittiği için bu bir sorun. Benim gibi şeyler için. Sola döneceğiz. Sinyal açık kalmış. Hiç de söylemiyorsunuz ya. Evet. Ürünün linkini aşağıya bırakacağım. Mutlaka tıklayın. Bu arada kanala da bir tık abone olursanız çok mutlu olurum. Hani bir sinyal yak, bir dörtlü yak, long diye yolun ortasına durma ya. Tam da okul çıkışı öğrencilerin. Aslında şeyi yapsaydım iyi olurdu. Bir kıyaslama yapsaydık diğeriyle bence ama dediğim gibi diğerine göre daha az titriyor. Yani şey gibi, diğeri gibi motorun bütün titreşimini telefona vermiyor. Öyle söyleyeyim kesinlikle. Yani illa ki yine bir titreşim var görüyorsunuz, gördüğünüz gibi ama o genelde şey, nasıl diyeyim, dengeleyici bir titreşim. Ha, atıyorum. Motorla hani titreşim yapıyor. O biraz daha şey de görünebilir. Telefonu biraz daha sabit tutuyor aslında. Telefon çok titriyor gibi gözüküyor ama aslında motor <laughs> titriyor. Yani şey, amortisörler çalışıyor ya. Diyemedim. Çalışan amortisörlerin işte şey titremesini absorbe ediyor. O titriyormuş gibi gözüküyor ama değil. Sen ne yapıyorsun ya? Allah, orada ne oluyor? Hadi bakalım. O geri geri oraya girecek. Evet. Oradan gidip girsek mi?
Maşallah Allah, nasıl giriyorlar lan? Çok iyi ha. ETS. <laughs> ETS 2.0. ETS oynayan arkadaşlar öğrenin bak, böyle giriyorlar. Hay. Hayır o hadi tır belki tam giremedi, geri çıkacak. Niye gidiyorsun ki? Bunca millet boşuna mı bekliyor bak burada? Allah Allah. Hadi bu adamın tam giremediğini, geri çıkması gerektiğini düşün. Ay. Tırcı kardeşe iyi girdi dedik de ama girememiş tam. Anam bir de oraya öyle park etmiş. Park edecekmiş. Eyvah. Buranın trafiğini düşünemiyorum. Evet. Telefon tutucumuz böyleydi. İncelememiz böyleydi. <laughs> Tırı izledim kaldım ya öyle, bir de videoyu bitiremedim. <laughs> Hakikaten bizdeki bu Türk insanındaki bir şeyleri inşaatı izleme vesaire bu tarz şeyleri izleme muhabbeti doğruymuş. Bildiğiniz odaklanıyorsunuz ya. Vallahi saplandım kaldım tırın öyle şey olmasına.
Neyse. Kendinize iyi bakın. Bol bol motosiklet kullanın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi telefonun tutucunun, telefonun değil, <laughs> telefon tutucunun linkini aşağıya bırakıyorum. Bu bir işbirliği ya da reklam değildir. Bu bir kullanıcı ürün tavsiyesi, bilgilendirmesi vesaire ondandır. Haydi görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın.